Miran? Neredeydin? Nereden geliyorsun?
Baban iyi Reyyan. Eğer onu sormak istiyorsan onun yanından gelmiyorum.
Ben babam kadar seni de düşünüyorum Miran.
Ciğeri yanmış, kömüre dönmüş zavallı ananızın gücü yetmedi. Sözümü tutamadım. Ne size sözümü tutabildim, ne Miran'ın benden soğuyan yüreğini ısıtabildim. Affedin beni.
Miran iyi misin? Bir şey mi oldu, ne bu hal?
Sana tutamayacağım bir söz veremem. Ama kendime verdiğim sözleri de unutmadığımı bilmeni istiyorum. İntikamımı...
Yeter. Yeter artık. İntikam, intikam. Bana yaptığınız neydi? Almadınız mı intikamınızı? Yaşadığımız bunca acı yetmedi mi Miran? Onca söz, onca konuşma, içimdeki onca duygu. Ben seni sevmediğim tek bir gün bile geçirmedim. Ama görüyorum ki sen verdiğin onca sözün üzerine intikamını düşünmediğin tek bir gün bile geçirmemişsin. Geçirmeyeceksin de.
Araba nerede?
Garaja çekmiştik ağam.
İyi getirin hemen.
Hemen ağam.
Ya da dur. Kalsın. Seyis rahat hazırlasın.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.